Merhaba arkadaşlar. E, Ben Ersan Deniz. E, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf normal öğretim öğrencisiyim. Bugün e, ben ve grubumun hazırlamış olduğu e, akıllı e, durak sistemi e, ödevini e, sizlerle beraber e, yapacağız. E, Nesnelerin İnterneti dersimiz. E, grubun üyeleri Emre Uzun, İsmail Berat Kaşkaya, Kerim Sezer, Berke Tosun, Kerem Muhşer, ben Ersan Deniz, e, Mustafa Zanati, Volkan Akkoyun ve Melihşah Bilgiç. E, bu ödev bizden e, akıllı durak sisteminin tasarlanması, blok diyagramını ve olası senaryoların çıkartılmasını istiyor. E, durakta bekleyen yolcunun olup olmadığını veya durakta kaç adet yolcunun olduğunu nasıl anlaşılabilir? Bunu birazdan e, açıklayacağım. Duraklarda algılanan insan varlık bilgisi merkezi kontrol birimine nasıl iletilebilir? Bu sistemin batarya ve şebeke ile güç ihtiyacının fazla teknik olmadan tasarlanması, otobüslerin hangi periyotlarda ve hangi duraklara gideceği, otobüs yol planlaması dışında akıllı duraklarda ne gibi özelliklerin kazandırılabileceğini sizinle beraber göstereceğiz. E, bizim projemizin adı V I Bus. E, öncelikle e, olası senaryolar, e, bunlardan bahsetmek istiyorum. E, birincisi ağırlık sensörü ile yolcu sayısı hesaplama. E, bunu yapmayı düşündük e, ama e, yolcuların yanında getirdikleri valizlerin çok olması durumunda ağırlık sensörü valizleri de yolcu olarak merkezi sisteme iletecek. E, durağa giren hayvanların da ağırlık sensörünü etki edeceği için bu sistemi kullanmak uygun değil. E, ikincisi e, Q R kod ile yolcu sayısı hesaplama. E, Q R kod okutma esnasında oluşabilecek yoğunluktan ve herkesin akıllı telefonu olmadığından dolayı bu sistemi kullanmak uygun değildir. E, üçüncüsü G P S sistemi. E, tam noktasal konum tespiti yapılamadığından ötürü durağın yanından geçen G P S bulunduran cihazların da yolcu olarak algılanabileceği için ve yolcunun G P S bulunduran cihazı olamayabileceği için bu sistemi kullanmak e, uygun değil. E, dördüncüsü görüntü işleme sistemi. E, kameranın duraktaki tüm yolcuları net olarak tespit ede-, edeme-, edemeyebileceği için ve bazı yolcuların da arkasındaki yolcuların tespit edilmesini engelleyebileceği için bu sistemi kullanmak uygun değil. E, yani uzun biri geçiyor, arkasından hemen kısa biri geçti. Yani o kalabalık arasında görünmeyebilir. Yani kalabalıkta e, bu sistem pek e, iyi değil. Beşincisi turnike sistemi. Turnikeden geçer, geçerken oluşabilecek yoğunluktan ötürü bu sistemi kullanmak da uy-, uygun değil. E, bizim kullandığımız senaryo şu. E, şehrin internet ağıyla çevirdik ilk önce. E, ondan sonra somut e, otobüs kartları yerine mobil uygulama üzerinden profil oluşturulacak. E, sanal kartlarla ödeme yapılacaktır. E, internet bağlantısı özelliği olmayan telefonlar ise ya genellikle yaşlı insanlar e, veya akıllı telefonu olmayan insanlar e, ödemelerini yine, yine somut kartlarla rota seçtikten sonra kendine has I D ile duraklarda bulunan modüllerle yaparlar.
E, sistemde kullanılan kapı görevlisi e, durağa giriş çıkış ve otobüs iniş binişlerini algılamaktadır. Üretilen e, veri şehirde kurulan internet ağıyla taşınmaktadır. Duraklardaki haberleşme ise telefon cinsine bağlı olarak Wi-Fi veya Bluetooth yoluyla e, sisteme iletilmektedir. Kapı görevlisinde bulunan üç farklı yükseklikteki hareket sensörleriyle kapıdan geçen bireyin boyu algılanmaktadır. E, yani üç tane sensör olacak. Şöyle en altta, ortada, yukarıda. E, ona göre mesela en alttaki sensör sadece çalışıyorsa bilinecek ki bir hayvan girmiş, kedi veya köpek. E, yani bu e, dikkate alınmayacak. E, ortadaki ötüyorsa valiz girmiştir veya çocuk girmiştir. E, üçü beraber ötüyorsa bir insan girmiştir. Boy verisiyle e, bireyin yetişkin veya çocuk olduğu sistemde kayıt edilmektedir. E, ayrıca yolcu mobil uygulamayı kullanarak veya Bluetooth yoluyla gelen mesajda gideceği konum veya otobüs seçmektedir. Bu sayede alınan verilerle otobüsün kalkışları ve sıklığı düzenlenmektedir. E, mesela şöyle mobil uygulamaya giriyorsunuz, gideceğiniz yeri seçiyorsunuz. O e, Wi-Fi ile e, merkezi sisteme iletiliyor. E, bu akıllı telefonu olanlar için. Akıllı telefonu olmayanlar için de yani şu an günümüzde kullanılan her telefonda Bluetooth var. E, akıllı durağımıza geçtiğiniz an e, telefonunuza bir Bluetooth yoluyla bir e, S M S gelecek. E, yani e, güzergahlar söylenecek size. Bir, şu güzergaha gidiyorsanız bir, şu güzergaha gidiyorsanız ikiyi tuşlayınız diye. E, oradan alınan mesaj e, gene merkezi sisteme iletilecek ve o yolcunun nereye gideceği anlaşılacak. Buna göre bir yoğunluk e, varsa eğer, mesela şu e, dura, rotaya giden e, çok insan var. Ona göre daha sık sefer oluşturulabilecek. Geliştirilen algoritma ile seçilen konum veya seçilen otobüs hattına bağlı olarak açgözlülük prensibini de kullanarak en az maliyetli yol, maliyetli yolculuğu düzenler. Düzenlenen bu yolculuk otonom otobüslere rota olarak aktarılır. Yalnızca mobil uygulama üzerinden konum seçmiş yolculara sahip otobüsler durması gerekmeyen duraklara es geçerek algoritma tarafından belirlenen farklı rotaları izleyebilirler. E, bu otobüslerin bulut üzerinden hat seçmiş en az bir yolcusu varsa bu yolcunun nereye ineceğini bilmediğimiz için otobüsler kendi rotalarını takip ederler. Bluetooth üzerinde hat seçmiş yolcu otobüsten indiği zaman ki bu veri de otobüsün içinde bulunan ve durakta kullanılan aynı modüllerle bulunur. Algoritma tekrardan en az maliyetli yolu hazırlayarak otonom otobüsün rotasını yeniden tayin eder. En az bir senelik veriyle eğitilmiş yapay zeka yardımıyla da şehirdeki durakların sayıları ve konumları tekrardan düzenlenir. Yani e, bir sene sonunda kimin nerede ineceği, hangi durakta çok insan iniyor, hangi durakta az insan iniyor. E, buna göre e, durak sayısı arttırılabilir. E, zaten bir senenin sonunda da hangi e, güzergah daha fazla yolcu alıyor. E, bunu da e, baz alınarak e, sefer sayısı arttırılabilir. E, şurada e, sistemde kullanılan kapı görevlisi dediğimiz e, perakende mağaza, giyim mağazası, alarm, anti hırsızlık sistemi kapısına benzeyen bir hareket sensörü bir geçiş kapısıdır.
E, bu da bunlar da bizim e, şekillerimiz. Yani tasarladığımız akıllı durak sistemi. E, şöyle ki buradan yolcular giriyor. Bu, e, yolcular giriyor. Buradan da bizim otobüslerimiz geçiyor. E, giren yolcular buradaki modüllerden e, nereye buradaki modüller, modülleri kullanıyorlar. E, otobüse şuradan giriyorlar, buradan çıkıyorlar. Buna göre otobüsün içinde e, kaç kişi var? Bu sizin uygulamanıza yansıyabiliyor. E, çıkan yolcular çıkıyor. Bunu da durağımız hesaplayabiliyor. Bu bizim akıllı durağımızın kuzey cephesi. Bunlar e, panolar, reklam panoları. Bu saat, bu büfe otomatı. E, güney cephesinde gelen otobüs bilgilerini yazan e, pano. E, aynı şekilde burada da gelen otobüs bilgileri. E, bunlar da reklam panoları. E, otobüs giriş ve çıkışlarına e, şöyle bir bant koyduk. E, bu da yani tek sıra halinde gelinmesi, çıkı, inilmesi, binilmesi, izdihamı önlemek için. Doğu cephesinde çıkış, giriş ve çıkışlar. Gene reklam panoları. E, burada da bizim Wi-Fi e, modülümüz var. E, yolcular buradan bağlanacaklar mobil uygulamaya. E, merkezi sisteme de e, buradan bilgi göndereceğiz. Bu da bizim e, mobil uygulamamız. Mobil uygulamamızda konum seçebiliyorsunuz. Konum seçerseniz e, sizin gideceğiniz e, yere hangi hatlar gidiyor, kaç dakika sürüyor, e, kaç dakikada gelir. Otobüs seçtiğinizde ise direkt seçtiğiniz otobüs nerede? En yakın otobüs. E, gene kaç dakikada gelir? E, sizin yolculuğunuz kaç dakika sürer? Bunları görebiliyorsunuz. E, konum seçtiğiniz anda buradaki haritadan takip edebiliyorsunuz. Hangi e, güzergah daha uygun sizin için. Orada da hat bir, hat iki, hat üç, hat dört. E, buradan da seçim yapabiliyorsunuz. Burada tahmini süreyi. E, ve mesela bir işiniz çıktı, gittiniz. Buradan da iptal ete tıklayabiliyorsunuz. Bu da bizim mobil uygulamamızın görünümü. E, bu da e, akıllı telefonu olmayan e, akıl e, müş- şey yolcularımız için e, Bluetooth ile e, akıllı durağa girdiği anda e, telefonuna Bluetooth'la bağlanıyor ve bir mesaj geliyor. E, hat bir için biri, hat iki için iki, hat üç için üçü tuşlayınız diye. E, tahmini süreyi gene ekrana e, veriyor ve bu e, sesli bir şekilde duymasını sağlıyor. Ayrıyeten e, iptal etmeyi ise kare tuşuna, mesela bir iş çıktı gitti, kareye basıp iptal edebilir.
Kapı görevlisi durağa giriş ve çıkışları sayar. Her kapının giriş ve çıkış olmak üzere belli yönleri vardır. Ayrıca tek hareket sensörü yerine belli yüksekliklerde yerleştirilmiş üç hareket sensörü yardımıyla durağa, durağı kullanan insanların çocuk yahut yetişkin olarak çet- çetelesinin tutulmasını sağlanır. E, tutulan çeteleye göre şehirde iyileştirmeler yapılabilir. Ayrıca en altta bulunan sensör ile sokak hayvanlarının varlığı da tespit edilebilir. E, az önce dediğim gibi şöyle sensörler olacak. E, en alttaki sensör ötüyorsa bir sokak hayvanı girmiştir. E, şu iki sensör ötüyorsa çocuk veya bir valiz girmiştir. Üçü de ötüyorsa insan girmiştir. Buna göre kaç kişinin girdiğini e, bir çetelesini oluşturabiliriz. Buna göre projemizi geliştirebiliriz veya akıllı duraklarımızı çoğaltabiliriz. Güney kapılarının otobüs kapılarıyla aynı hizaya gelecek şekilde konumlandırılmıştır. Konumlandırılan bu kapılar yalnızca otobüs durağa yanaştığı veya durduğu anda otobüsün üzerinde bulunan haberleşme modülünün komutuyla açılır. Yolcu aktarımı tamamlandıktan sonra yine aynı protokol, protokolle kapılar kapanır. Ee, bizim bu e, akıllı durak sistemi için bir enerjiye, bir güce ihtiyacımız var. Biz bu gücü e, şöyle kurulan sistemin enerji ihtiyacını yukarıda gösterildiği gibi çift yönlü yolların ortalarına konumlandırılmış rüzgar türbinleriyle karşılanmaktadır. Yani e, yola koyuyorsun çift yönlü yolun ortasına e, geçen araçların hızından e, edilen rüzgarla bunlar dönüyor ve döndükçe elektrik üretiyor. Bizim biz enerjimizi buradan karşılayacağız. Yani gördüğünüz gibi, yani şekilde de görüldüğü gibi çok sayıda türbin e, koyulabilir. Bu da bizim enerji ihtiyacımızı karşılamak için yeterlidir. E, benim anlatacaklarım bu kadardı. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim.